Neredeyiz? Luxor tren istasyonundayız. Ne taraftan gelecek?
Ne bileyim ben.
<laughs> kırk dakika var.
<laughs> Buralı mıyım ben? kırk dakika var, böyle mal mal bekleyeceğiz. Herkes soru soruyor.
Aswan otobüsünü bekliyoruz. Herkes soru soruyor. Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz?
Biletiniz var mı? Saçma sapan herkes.
Böyle. Buradan da iniyorsun işte, burası da Luxor'un genel. Yes, yes, ticket we have. Birinci.
Benim bu ki.
Ha? Ha bu.
Bu kırk beş düşürdüğün hallere bak Deniz. Şaka yapıyorum herhalde.
Ya birinci sınıf şey almışız. No. Birinci sınıf almışız. Bir ikinci sınıfı var, üçüncü sınıf var.
Beni düşürdüğün hallere bak.
Pırıl pırıl otel şey, seyahat etmişiz. Bak camdan dışarısı bile gözüküyor. Gözükebiliyor. Tamam. Çöpler bir önceki şeyden tamam. Problem değil.
Ama niye o tarafta biz
Hiç mutlu edemiyorum ben bugün. Esna'ya geldik. Sigara içiyoruz. Hep yeşil, hep yeşil ama Nil'e paralel gidiyoruz, ondan yeşil buralar. Diğer yerler çöl. Basa basa gidiyor. Wow, wow. Lüks bir tren yolculuğu yapıyoruz.
Arkadaşlar öleceğim. Yani Burada mikrop kapıp ölmezsek başka da zaman kolay kolay ölemeyiz yani. Ben hayatımda bu kadar pis bir tren görmedim yani.
Ya pırıl pırıl ya. Bir iki çöp var tamam yerlerde olabilir. Tamam. Bu çöpler bizim değil tabii. Ne güzel bak, mutlu mutlu ayaklarımızı uzatıp.
Ben sildim yani. Şu şurası toz içindeydi.
He, o çöl kumu, çöl kumu.
Şu bölüm çöl kumu. Denizin de her şeye karşı bir açıklaması var ya. O çöl kumu, o bir deve bilmem nesi. <laughs>
Böyle sallana sallana gidiyoruz.
Yani söyleniyorum ediyorum ama değişik bir deneyim işte bu da yani. Hani belki de burada olmamız ve bunları görmemiz, bunları yaşamamız gerekiyordu. Güzel. Değişik.
Hanımefendi bir de Hindistan, Hindistan diyor yani. Daha buraya error verdi.
Ama error vermemin sebebi şu, şimdi millet geliyor buraya, aa Mısır bilmem ne falan diyor da yani bizim şu anda yaptığımız gerçekten de normal, yani bir turistin yapabileceğinden farklı bir şey yani. Biz bayağı bildiğin gezgin gibi şu anda. Yani normal halkın bindiği trende. E tamam first class bu ama <laughs> tek first class tarafı herhalde klima olsa gerek. O açıdan şanslıyız.
Buna güzel çalışıyor.
İçerisi güzel.
Evet. <clears throat> Edfu burası. Böyle yüzen oteller var. Bunlar da gidiyor. İşte Luxor'dan kalkıyor, Kahire'den kalkıyor. Nil boyunca Aswan'a kadar gidiyor. Ama çok yavaş. Üç gün falan sürüyor. Şeyden, Luxor'dan, Kahire'den bir hafta mı ne sürüyor. O yüzden biz treni tercih ettik. O apartman gördüm Mustafa. Gitti.
Hı
Anladım.
hı.
Burası yeşillik. Burası çöl. Gözükmüyor ki ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Nil'in bir tarafı yeşillikken, daha doğrusu Nil'in olduğu taraf yeşillikken kalan kısım böyle. Çok enteresan.
Geldik Aswan'a. Bak yapışıyor şimdi. İlk yapışan. Yok yapışmadı. Hayret.
Aa.
Vallahi hayret. Adam ölmüş mü? Uyuyor mu?
Hangi adam?
Yerde yatıyordu. Tamam.
Vakti.
Neyini beğendiyse.
Ben niye beğenmedim acaba? Tamam yeter.
Tamam.
Hmm. Aswan.
Evet. Aha da Aswan. Hemen reklam panosu devasa. Öyle. Şu karşısı harbiden çöl. İlk defa yani çöl gördüm. Nil Nehri. Her yerde var zaten. <clears throat> Evet, şimdi dışarı çıkmaya gayret edeceğiz ama kırk iki kırk üç vuruyor şu an. Bakalım göreceğiz. Ya gidip kardeşim yöresel yemek yiyelim diyor. Mideyi bir bozacağız. Ondan sonra rezil olacak üç günümüz.
Tamam, ben yiyeceğim.
Güzel ya.
Yöresel yemeyince ne oluyor? Buranın hamburgerine girip de Türkiye'den getirmiyorlar etini.
Bak tekne bakacağız bakalım.
Bakalım geçebilecek miyiz?
Var mı tekne? Kaç para öğrenelim. Haydi bakalım Mahmut. Adaya geçmek için tekneye biniyoruz.
عليه عشرة عنده، خلي بالك لو كده.
Geç.
Biliyor muyum?
Tabii tabii. Takıl kafana göre. Öne, arkaya nasıl istiyorsan. İstediğin yere otur.
Şöyle oturalım. Güneş yok ama
Yok ya, ha, böyle daha iyi. Özelliğini yitirdi güneş zaten ki. Evet, söyleyeceğim bir şey var mı?
kırk iki derece.
Kapatıyorum.
Geçiyoruz. Nil'i geçiyoruz. Bunlar da felluce tekneleri. seksen beş. Ee, insanlar nasıl ne yapıyor?
Nasıl ne yapıyor insanlar?
Bilmiyorum ki.
Biz şuradan herhalde çıkacağız.
Çıkalım. Herhalde de buluruz. <laughs>
Normal bir yol var mı acaba yoksa böyle köy mü?
Elephantine Island Information var bir de bak.
Welcome to Elephantine Island Information. Bye bye. Bütün hello.
Burada.
Çok tatlılar ya.
Heh. Şimdi göreyim bakayım. Bir bulanıklık mı var Gökmen bunda ya?
Tamam iyi gibi.
İyi değil mi şimdi?
Tamam iyi iyi evet, evet.
Tamam.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
No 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 no.
Nabiyan sokaklarında,
Nabiyan.
Nabiyan değil aslında burası da. Yine de na, ha.
Nabiyan köylüleri burada oturuyorlarmış genel olarak. Evet. Elefantin.
Bir de öbür taraf, evet, Elephantine Adası burası. Bir de Nil'in diğer tarafında da Nabiyan köyü var.
Anladım. Çünkü galiba bunların köyleri de su altında kalmış olabilir.
Evet. Böyle yürüyoruz bildiğin köy, böyle Afrika köyü gibi.
Uçmuş bir şey. Çok pis ama ya.
Evet, biz yapacak bir şey yok. Hoş geldiniz diyor bak, okul var.
Hı hı.
Öğrenciler yok.
Tatildir.
Hı?
Tatildir belki.
Okulmuş. Tatilde miyiz bilmiyoruz. on dakika ders. yirmi üç buçuk saat. Ya çok kalabalıksınız ve tedir koşma. Koşarsan dalar. Böyle. Al sana müze.
Animalia Müze.
Hayvan müzesi.
Çok hoş. Duruş.
Ben şöyle yere paralel tuttuğum zaman bayağı çekiyor canım. Tamam işte. Afrika keçisi.
Welcome. Welcome.
Welcome gibi bir şey.
Burada İngilizce de farklı. Evet, döner kavşağa geldik yine.
Kuyruk oynaması güzel bir şey mi Delalet?
E, herhalde.
Kuyruğun oynadığına göre mutlu musun yani?
Ne? Ne?
Hı? Ben hayatımda böyle bir yer görmedim.
Herhalde otobana çıkıyoruz.
Ben vallahi Hindistan'a falan gitmem.
<laughs> Onu söyleyeyim.
Onu, onu söyleyeyim. Yani gitmeyebilirim. Şu an ay güzelliğine kurban oldum.
Kedilere bak ya.
Durmuşsunuz.
Hello. Coming yok coming.
Evet, coming yok.
Lan. <laughs>
Kesiyor ne ya? Sen ne tatlısın. Bunlar ne?
Keçi.
Muhtarın evi miymiş orası?
He, olabilir.
<gasps> Çağırdığına göre bütün muhtarlar gibi.
Dön bana. Ulan. Hı, fotoğraf çektim, ver beş lira. Amcam yerinden bile kalktı.
Gerçekten mi? Buralarda bir yer, temple var şurada bir yerde. Çok anlaşılmaz bir yer.
Bile.
Ha, evet. Aynı köpek. Bu sefer de farklı yerde.
Evet. Yine kuyruk sallıyor. Lan.
Ay yerim ben seni.
Eşek kafalı. Heh.
Yerim ben seni. Çok mu güzelsin sen?
Nabibiyan iti. Ne?
Ha, hayır, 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 hayır.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Mango ağacı. Bu tepemizde mango dolu. Burada yerlerde çürümüş mangolar. Hop bir tane, iki tane daha düştü.
Aa, düştü mü?
Ee,
Bakayım.
mango düştü kafamıza.
Çekebildin mi?
Düşerken nasıl çekeyim ya?
Nereye düştü?
Göstereceğim. Aa, buraya. Olmuş mu şimdi bu?
Öf, hem de nasıl olmuş?
Hadi ya. Kafamıza mango düştü.
Alsak mı?
Al, ne yapacaksın? Yiyeceğim mi? Yerlerde mangolar.
Direğin dibine bırak ya. Yiyemeyeceksin.
Niye? Ya yerim otelde.
Vallahi mı?
Evet.
Taşıyacaksın onu.
Taşıyabilirim. Çantaya koyarız su bulursak.
Yapış yapış la manyak.
Tamam su bulursak.
Ama havuz gördüğün gibi. Buradan sağ herhalde.
Moonlight Teras Restoran.
Evet.
Wow.
Burada otomatik. Otomatik makine.
Şimdi bak restoran bura. O bura diye devam. Burada karar.
Burada kadınlar oturuyor. Şimdi buradan tekrar para mı veriliyor acaba? Dur bakayım. Evet. Luxor'dan sonra Aswan'dayız.
Nasıl?
Burada da araçların lambaları yanmıyor. Gidiyorlar vallahi ya. Lamba mamba yok.
Şu an bunlar biniyor.
Aha. İki tane.
Ha bak minibüs geliyor.
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Minibüs. Hop. Lamba yok. Motorlarda yok. Arabalarda yok. Trafik var, akıyor.
Ha bak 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 bak.
Bakıyorum. Bak selektör sadece geç, geçmeye çalışırken selektör. O zaman böyle dört nala atlarla da karşılaşabilirsin. Her an sağına soluna dikkat edeceğim. Bak.
Ay ne güzel çekirdek koktu.
Selektör.
Değil mi?
Şöyle sahil turu. Şu tekne muhtemelen ya Luxor'dan ya Kahire'den geliyor.
تعالوا جسد الشارع الثاني اللي عشان بتاعها.
Buraya yanaşacak, yolcuyu indirecek.
هنا ما خلوش طريق اصلا.
Evet. Ama Luxor'daki kadar satıcılar burada yapışmıyor.
Aa, evet enteresan bak çocuklarını falan da geri çekmeye çalışıyor.
Enteresan. Evet. Hani dilenci falan etrafımızda oluştuğu zaman halk müdahale ediyor dilenciye, rahatsız etmeler gibilerisinden. Gibilerisinden.
Arapça konuşuyoruz.
Ne dedin?
Gibilerisinden. Gibileri.
Gibileri?
Evet.
Yani.
Dolayısıyla burası biraz daha huzurlu bir yer.
Evet. Küçük çocuklar geliyorlar, hello mello diyorlar. Onları da babaları babaları dur yapma falan diye
Uzaklaştırıyor bizden.
uzaklaştırıyor.
Bak. Tekne yanaştı. Şimdi yarın artık hedefimize ulaşmak için tur da ayarladık. Sabaha karşı dörtte yola çıkacağız. Öğleden sonra üçte falan dönmüş olacağız. Onun dışında burada bir adada bir tapınak varmış. Herkes çok methediyor. Onu göreceğiz. Bir de Afrika kökenli insanların yaşadığı Nabi, Nabiyan, Nabiyan halkının yaşadığı bir bölge var.
Tabii yani.
Orayı da görmeye çalışacağız. Ama zor. Burada turist için yaşam gerçekten zor. Hani bir taraftan bir adaya geçtik beş liraya. Adadan diğer bir adaya bir gezinti yapalım, kaça yaparız dedik, üç yüz elli dedik. Böyle e, tuttuğunu e, öpen cinsten bunlar. O yüzden daima dikkatli olmak gerekiyor. Sürekli pazarlık yapmak gerekiyor. Biz de hiç sevmeyiz pazarlığı ama e, beni eğitiyor yani bu.
Onun için gitmiyoruz.
İstanbul'da ben bunu devam ettirirsem kısa zamanda <laughs> zengin olabiliriz yani.
Zengin oluruz. <laughs> Ama İstanbul'da bu kadar geçirmasyon yok.
Bu nedir ya? Ya acayip ya. Ya şeye gittik. Bak anlayacağımız dilde, İstanbul dilinde konuşayım. Mahmut Paşa'nın arka sokaklarında bir restorana gittik. <clears throat> Biri adam hayatında üç yüz elli lira görmedin sen. Bir tane yemeğe üç yüz elli lira yazmış ya. Yani üç yüz elli lira yazmış değil, söylüyor ağızdan. Menüyü ver diyorum, menü diyor eski. <clears throat> Yani o yemek sonuçta sağda solda yiyoruz, sahil kenarında, deniz kenarında, Nil kenarında. O yemek gebertsen yüz yirmi falan eder yani. Neyse.
Karşıya geçebilir miyim?
Karşıya geçebiliriz. Niye geçiyoruz karşıya?
İşte belki market yirmi sekiz sanırım.
Gir. Koluma gir, koluma. Şimdi Normalde dışarıda satılmıyor bu.
Yani normal kendi halkı içemiyor da turistler normalde içiyorlar. Dışarıda da satılmıyor galiba.
Ne bu?
Bira.
Bira. <laughs> altmış liraya aldık. Çocuğa parayı verdik.
Stella marka.
Stella marka. Koşa koşa gitti bir yerden. Aldı getirdi.
Aldı geldi.
on lirada avanta aldı muhtemelen. Çünkü çocuğa tek parça şey verdi, para verdi.
Ha öyle mi?
elli lira verdi yani.
Ha, tamam.
Biz de almış bulunduk.
Zaten direkt soruyor hani bira ister misiniz diye. Şaşırtıcı.
Evet, aa cips cips. Bildiğin Lay's cips cipse elli beş lira dedi. Burada bazı ürünler, yani bizim orada çıtır saydığımız ürünler acayip pahalı. Bildiğin şey, küçük boy cips.
Cips ya. yirmi on beş lira mı ne? Ki o da yeni para yani.
on on beş lira, o da yeni, evet zamlı hali. elli beş lira dedi. Burada dedi pahalı dedi.
Burada üretilmiyordu.
Ama <laughs> ayağımıza şeyde adada gezerken Elephantine Adası'nda ayağımıza mango düştü ağaçtan. Gökben de onu dayanamadı aldı. Buradan mı? Ha, devam.